Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçirmiştir. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da onun için ne ifade ediyorsun diyeceğiz. Bakalım aklınızdaki kişi için ne ifade ediyorsunuz, sizi nasıl görüyor? Bunları anlamaya çalıştığımız bir açılım olacak. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bu şekilde tüm videolara dahil olabilirsiniz. Yani tüm videolardaki enerji ve niyetlere dahil olabilirsiniz. Alma verme dengesi çok önemli arkadaşlar. Evet, bunu yapan arkadaşlara da tabii ki teşekkür ediyorum. Umarım tüm videolarım birer cevap ve farkındalık olarak geri döner. Peki aklınızdaki kişiden şöyle 3 tane cümle alalım. Ha, gel bakalım. 2 tane geldi. Evet, şöyle söylüyor, diyor ki şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Bana layık mısın? Diğer bir cümlesi, her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu, zaman geçmiyor. Ve bir diğeri de mantığa oturtamadığım her şeyi artık mantıkla halledeceğim, ilişkimiz dahil. Mantıkla oturtamadığım her şeyi artık mantıkla halledeceğim, ilişkimiz dahil. Evet, böyle cümleler geldi. Kendi durumunuza göre yorumlayın arkadaşlarım. Peki şimdi onun için ne ifade ediyorsun? Buna geçmeden önce aradaki duruma bir bakalım. Bu aklınızdaki kişinin enerjisi şu anda. Bu sizin enerjiniz. Bu da ortak enerji. Evet, aklınızdaki kişi sevimli ve çekici özelliklere sahip, yoğun bir cazibesi var. Maddi açıdan şanslı bir döneme girmiş olabilir. Biraz böyle hayatın keyfini çıkardığı bir dönemde. Bağımlılıktan kaçarak normal yaşamaya çalışan biri arkadaşlar. Biraz böyle varlıkla sınanıyor olabilir. Yani aşırı derecede bir maddiyat elde etmiş olabilir. Ve bu yüzden de hani bu şansını biraz bağımlılık noktasına getirip kontrolden çıkmış ya da bu kontrolden çıkmaya meyilli biri olabilir. Çok para harcamak ya da işte farklı yerlerde farklı aktiviteler yapmak gibi. Biraz bununla sınandığı bir dönem. Çünkü şöyle söylüyor kart, zira maddi durumlar bu kişide bağımlılık yaratırsa elindekileri kaybedecek diyor. Böyle bir sınıra gelmiş arkadaşlar. Yani kısacası ne oldum delisi olmuş olabilir aklınızdaki kişi. Peki sizde ne var?
Sert ve travmatik bir geçmiş yaşamış olabilirsiniz. Sürekli bu geçmişe takılıyor gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ama artık geçmişten kaçmayıp bir şekilde bunlarla yüzleşmeyi öğrenmişsiniz. Ve bir takım sınavlar vermişsiniz. Hala daha vermeye devam ediyorsunuz. Ama genel anlamda kendinizi kötü bir şans içinde hissediyorsunuz. Belki bu hayat gailesinden dolayı, belki ikili ilişkilerle alakalı ama böyle kendinizi kötü hissettiğiniz, şansınızın olmadığını hissettiğiniz bir andasınız gibi gözüküyor. Arada ne var? Venüs var. Aşk ve romantizm istiyor her iki tarafta. Keyifli zamanlar, keyifli buluşmalar yaşamak istiyor. Uyumu yakalayalım, artık barışalım, bu küslük bitsin ya da uyumlanalım diyor. Her iki tarafta maddi kazanç peşinde ve her iki tarafta da dişil enerji yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişi şu anda neler yapıyor? Buna bir bakalım. Neler yapıyor? Etrafımdaki bencil insanlara sabretmeye çalışıyorum diyor arkadaşlar. Evet, duygusal bir insandan bahsediyoruz burada ki zaten biraz evvel dişil enerjisi yüksek birinden bahsettiğimiz çıkmıştı. Biraz böyle etrafındaki bencil tutumlu, ona düşmanlık taslayan insanlara karşı sabır gösteriyor. Aceleden kaçtığı, sabırla sınandığı, sabretmeyi deneyimlediği ve öğrendiği bir hayat evresinde olduğunu söylüyor. Ve hemen altına mukadderat kartını verdi arkadaşlar. Şu anda kadersel bir süreçten geçtiğinin farkında bu kişi. Kadersel bir kırılma noktası olmuş. Dolayısıyla yazgıdan kaçamıyorum. Bu gelenleri sabırla deneyimliyorum ve öğreniyorum. Aslında her anlamda iş olsun, kariyer olsun, ikili ilişki olsun, aile olsun sabırla sınanıyorum ama çok şey öğreniyorum ve biliyorum ki şu anda bunlardan kaçamayacağım. Şu anda bunlar benim bir kırılma noktam dediği bir durumu var. Bu kişi etrafındaki bencil insanlardan bahsetmişti arkadaşlar. Daha çok kendini düşünen, hatta bu insana kin ve nefret aşılayan, düşmanlık aşılayan insanlar var. Bunlara rağmen kişi aslında modunu düşürmemeye çalışıyor. Ben burada güçlü durmaya çalışan birini görüyorum. Yani evet böyle insanlar var ama yine de ben hani tadımı tuzumu kaçırmıyorum. Ya sabır deyip geçiyorum diyen. Hatta bir kısmı işi şakaya vuruyor olabilir. Bir kısmı inadına böyle sevinçli, mutlu gözüküyor olabilir. Hatta bir kısmı da gerçekten bir takım kutlamalar yapıyor olabilir. Yani farklı insanlarla, farklı grup ve arkadaşlarla samimi sohbetler, güzel kutlamalar, güzel yemekler de yapıyor olabilir. Ve bu kişi şu an kalben en fazla istediği şeyin her şeyini alıp gitmek olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani bulunduğu ortamı, bu bencil insanların, bu kin ve nefret ortamının, düşmanlık ortamının olduğu yeri terk etmek olduğunu söylüyor. Hatta bir kısmı şunu söylüyor olabilir. Canı gönülden istediğim şey aslında şu anda darmadağın olmuş hayatımı tekrar toplamak. Bunu da söylüyor olabilir. Yani hayatına bir düzen, bir tertip getirmek istiyordur belki. Ve bu kişi kalp anlamında, aşk anlamında sürekli bir şeyleri tekerrür yaşadığını söylüyor. Yani başa saran, tekrar tekrar devam eden, tekrar tekrar başına gelen bir kısır döngü içinde. Demek ki aşkta hep kötü şeyler yaşıyor ya da aşkta hep aynı olaylarla, hep aynı tip insanlarla karşılaşıyor olabilir. Ve gerçek aşkı yaşamak istiyorum, bunu candan, kalpten istiyorum ama maalesef ki hep aynı yerlerde takılıp kalıyorum ya da hep aynı insanlarda ya da hep aynı hatalarda takılıp kalıyorum. Bunları yapıyorum ya da hep böyle insanlara denk geliyorum diyor olabilir. Kelebek kartı ile birlikte yaşadığı tüm bu süreç onu çok fazla olgunlaştırmış, dönüştürmüş ve hayatında ciddi değişimlerden geçiyor arkadaşlar bu dönem. Ve kendini bir o kadar da bu değişim ve dönüşüm sürecinde bereketli hissediyor. Hareketli bir dönemdeyim, çok çalışıyorum, çok hızlı hareket etmek zorundayım çünkü. Ama bir o kadar da bolluk ve bereket içindeyim, verimli bir dönem içindeyim. Elime attığım her şeyde kazanıyorum dediği bir dönem var. Ki zaten ilk kartımızda ne çıkmıştı? Bu kişi biraz maddi açıdan rahatlamış, hatta rahatlamanın ötesine geçmiş. Parasal anlamda bir savurganlık içine girmiş olabilir, düşünmeden harcıyor olabilir. Eğer bu bağımlılığını bırakmazsa da elindekileri de kaybedebilir mesajı gelmişti. İşte burada da aslında bu var. Yani maddi anlamda gerçekten elini nereye atsa orada bir bolluk ve bereket geliyor gibi gözüküyor. Peki sizinle ilgili duygularına bir bakalım. Sizinle ilgili duygularda neler var? Sizinle ilgili duygularda neler var? Evet, bakın kalbi burada da verdi. İki ayrı desteden kalp çıktı arkadaşlar ve hemen kupa kraliçesinin altına verdi. Yani diyor ki en az onun beni sevdiği kadar ben de onu seviyorum diyor. Çok net geldi. Burada duyguların karşılıklı olma durumu vardır ki zaten burada Kalif kartını da verdi arkadaşlar. Kişi size karşı yoğun bir aşk, yoğun bir çekim hissediyor ve sizinle yüz yüze gelmek, yüz yüze gelerek açık açık konuşmak istiyor ve diyor ki açık konuşmak aslında en doğru olan. Benim bunca zamandır Ona yapamadığım ama artık yapmam gereken şey bu diyor. Aa, çok ilginç. Bakın arkadaşlar bu kadar olur. Kalp bir çıkmıştı zaten şu desteden. Bakın burada da çıktı, görüyor musunuz? Ve kupa kraliçesinin altına vermiş. Yani size karşı çok yoğun duyguları var arkadaşlar. Aranızdaki duygunun gerçek bir aşk olduğunu söylüyor. O diyor beni gerçek bir aşkla seviyor. Biliyorum kalpten istiyor, candan istiyor ama ben de en az onun beni istediği kadar ben de onu istiyorum. Yani burada bir karşılıklılık durumu var. Ama bu kişi size tilkilik yapıyor olabilir arkadaşlar. Bakın. Yani aslında kalben size karşı bağlı, size karşı gerçek bir aşkı var. Ve yüreğini ortaya koymak istiyor. Aslında duygularını belirtmek istiyor size. Çünkü siz belli ki bir kupa kraliçesi olarak sorgusuz sualsiz duygularınızı ortaya koyuyorsunuz. Bundan hiç gocunmuyorsunuz. Ama o bunu yapmıyor büyük ihtimal. Burada çünkü tilkiliği de verdi. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi bir takım sırlarının açığa çıkmasını istemiyor. Bu sır belki yaşadığı başka bir ilişki olabilir. Bu sır belki yaşadığı düzen olabilir. Bu sır ailesi olabilir. Bu sır yaptığı iş olabilir. Yani burada bu kişi herhangi bir konuyla ilgili size bir hayat sırrını açıklamak istemediği için ki için için yiyen bir sır onu, çünkü size söyleyemediği için. Bundan dolayı arkadaşlar burada bir kurnazlık çalıştırıyor. Evet, sizden gizliyor bir şeyleri. Çünkü dengede kalmalıyım diyor, uyumlanmalıyım diyor. Dolayısıyla sizinle başka şeyler arasında uyum sağlamak için duygularını açıkça ifade etmeyen ama en derinlerinde çok yoğun duyguları olan ve duygularımız karşılıklı diyen biri var. Ve bakın dişil enerjisi zaten yükselmiş bu kişide arkadaşlar. Ve sizden bir şeyleri talep etmek istiyor şu anda. Bir talep etme durumu söz konusu. İç sesine kulak verdiğinde, sakinleştiğinde ve durulduğunda aslında size bir şeyleri açıklamak, sizden bir takım yardımlar almak, bunları çok istiyor fakat kendini durduruyor burada arkadaşlar. Değnek dokuzlusuyla birlikte güçlü olmalıyım, kendimi belli etmemeliyim. Evet, maddi anlamda bir takım sıkıntılarım var ama yine de dik durmalıyım. Sanki her şey yolundaymışım gibi davranmalıyım da diyor olabilir. Aslında sizden maddi anlamda da bir takım talepleri var bu insanın. Ya da bir kısmı için yardım, destek görmek, rehberlik almak, bunları istiyor olabilir. Fakat arkadaşlar bunu yapmıyor. Güçlü görünmeliyim, kendimi korumalıyım, duruşumu bozmamalıyım şeklinde duruyor. Bir kısmı özür dilemek istiyor fakat bunu da yapmıyor. Bir kısmı teklifle gelmek istiyor fakat buna da engel oluyor gibi gözüküyor. Neden? Kendini korumak için. Neden? Çünkü bu insanın size açmadığı hayat sırları var. Yani hayatının akışıyla alakalı bir şeylerden haberdar olmanızı istemiyor. Belki düzen değiştirdi, bunu bilmenizi istemiyor. Ki biraz evvel saydım yani sebepleri. Bundan dolayı da maalesef duygularınıza karşılık veremediğini söylüyor. Ama kesinlikle duygular karşılıklı, gerçek ve büyük bir aşk bu diyor arkadaşlar. Ve bu kişi İçi içini yiyen bir durum söz konusu. Bu durumda nedir? İki şekilde yorumlayacağım. Birbirinize söylediğiniz kötü laflar bütünleşmenin önüne geçmiş olabilir. İletişiminizi kırmış, ortadan yok etmiş olabilir. Birbirinize dengenizi bozmuş olabilir. Bir bu. Bir de arkadaşlar dış etkenler bu ilişkide söz sahibi olmuş olabilir. Bunun vermiş olduğu bir yıkım söz konusu. Yani onunla tekrar iletişime geçemiyorum, yüzüm yok diyor olabilir. Ama içi içini yiyor. Hatta sizin başkalarıyla belki yeni bir şeyler denemek istemeniz, isteme potansiyelinizin oluşu daha doğrusu bu kişi için bir yıkım. Bu konuda içi içini yiyor diyebilirim arkadaşlar. Ve bu kişi sizinle tekrar bir istikrar, bir uyum yakalamak istiyor. Bir yin yang enerjisiyle tamamlanmak istiyor adeta arkadaşlar. Ve değnek üçlüsüyle birlikte kesinlikle sizi çok fazla gözlemlediğini söyleyebilirim. Çok fazla stalkluyor sizi ve aynı zamanda da bir fırsat bekliyor. Bu fırsat da nedir? Yüz yüze gelmek. Bu fırsat nedir? Açık açık konuşmak. Ve bu fırsat bir hesaplaşma ve aynı zamanda da yapılan haksızlıkların bedelinin ödendiğini belki size söylemek. Ya da ben bunların bedelini artık ödemek istiyorum. Artık ilahi adaleti de kendi hayatımda hissediyorum demek olabilir. Çünkü bazı aklınızdaki kişiler size yaptıkları haksızlıklardan dolayı bir takım bedelleri işleriyle, kariyerleriyle, ikili ilişkileriyle, aile ilişkileriyle ödemiş olabilirler arkadaşlar. Bunu da size aksettirecek olabilir. Yani işte ben sana böyle böyle davrandım ama baktım ki hiçbir şekilde bir şeyler yolunda gitmiyor kendi hayatımda diye bir takım itiraflarla da gelebilirler. Burada bir yüz yüze görüşme niyeti de var. Evet, peki sizi nasıl görüyor arkadaşlar? Buna bir bakalım. Onun için ne ifade ediyorsunuz? Onun için nasıl bir insansınız onun gözünde? Buna bir bakalım. Evet, bakın yine kupa kraliçesi geldi. Onun için nasıl bir insansınız? Ne ifade ediyorsunuz? Oo, kupa altılısı çok güzel. Ruhsal bir bağlantı olduğunu düşünüyor olabilir aranızda. Böyle çocuksu, masumane ya da bir araya gelince böyle çok çocuklaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz duyguları ifade ediyorsunuz. Masumiyet, aslında karşılıksız sevgi, beklentisiz sevgi ve tabii ki hatıraları ifade eder kupa altılısı. Sizinle ilgili hatıralar bu kişi için önemli. Bunları sık sık hatırlıyor, yad ediyor olabilir. Ve dostluk ve arkadaşlık da var burada arkadaşlar. Bakın dostluk ve arkadaşlık temeline dayalı bir ilişkimiz de var bizim diyor olabilir. Bunu temsil ediyorsunuz. Ve hem kupa altılısı hem kız çocuğu Bu insan için çok masum duygular ifade ediyorsunuz. Masum bir sevgi. Belki hayatınızda yaşadığınız bir ilk, hayatınızda açtığınız bir sayfa. Bunu da temsil ediyor olabilirsiniz. Ama kesinlikle bir mutluluk ifade ediyorsunuz arkadaşlar. Benim için bir mutluluk ifadesi diyor. Yani mutlu haberleri paylaştığınız, bir araya geldiğinizde güzel aktiviteler yaptığınız, zamanı güzel değerlendirdiğiniz, keyifli sohbetler yaptığınız, paylaşımlarda bulunduğunuz bir insanı simgeliyorsunuz bu kişi için. Ve bu kişi için aynı zamanda duygusal birini ifade ediyorsunuz. Kupa Kraliçesi. Zaten bunu söyledik arkadaşlar. Kesinlikle sizinle olduğunda kendini çok iyi hissediyor bu insan. Daha iyimser oluyor, daha duygusal bir moda geliyor. Belki çok katı bir insan, belki duygularıyla barışık bir insan değil ama sizin yanınıza geldiğinde belki bir çocuksuluk oluyor bu insanda, belki bir duygusallık oluyor. Böyle daha bir yumuşak davranmak, daha empatik davranmak gibi hislere bürünüyor olabilir. Bunları veriyorsunuz. Güzelliğinizden çok etkileniyor. Çok güzel, çok zarif biri olarak, çok asil biri olarak görüyor arkadaşlar. Ve bu kişi sizi hangi sıkıntı olursa olsun bu sıkıntıları çözebileceğiniz bir birey olarak görüyor. Yani böyle dik başlı, burnunun dikine giden, problem yaratan biri gibi değil de daha çok sıkıntıları çözmesine vesile olan, hatta belki tek başına aranızdaki ilişkideki sorunları çözen, alttan alan, ilişkiyi idare eden ya da ilişkinizin bu kadar ilerlemesine, bu safhaya gelmesine sebep olan yegane sebep olarak görüyor arkadaşlar. İyimser ve umut dolu biri olarak görüyor. Evet ve onu çok sevdiğinizi düşünüyor. Tüm sıkıntılara rağmen onu sevmekten asla vazgeçmeyen, aranızdaki olaylar her ne kadar kısır döngüye girse de, başa sarsa da, tekrar tekrar aynı şeyleri yaşasanız da ona karşı fedakarlığınızdan, sevginizden ve duruşunuzdan ödün vermediğinizi söylüyor arkadaşlar. Ve sizin akışta biri olduğunuzu söylüyor. Yani belki de bu insandan çok büyük beklentileriniz yok. Yani sadece akışta olmak, sadece anı değerlendirmek size keyif veriyor olabilir. Çok fazla beklenti içine bu insanı sokmuyor olabilirsiniz. Beklentiye girmiyor olabilirsiniz. Bunun vermiş olduğu bir mutluluk ve algı da var. Ve bu kişi için köklü bir ilişkiyi temsil ediyorsunuz. Çok enteresan. Yani bu açılım çok enteresan. Bakın kalp iki kere alt alta vermişti. Biraz evvelki kartlarda. Burada da bakın ağacı verdi. İki tane ağaç verdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu insan için gerçekten çok köklü bir ilişkiyi temsil ediyorsunuz. Yani diyor ki ben onunla uzun yola çıkabilirim. Onunla kökleri sağlam bir ilişki yaşayabilirim. Ve bizim aşkımız farklı bir evreye gidebilir. O da hangi evre? Para onlusu. Yani sizinle ilişkisine ciddiyet katabileceğini düşünüyor. Bir kısmı için evlilik olabilir. Bir kısmı için gerçekten maddiyatınızı ve ruhsal doyumunuzu bir arada tam böyle 10 numara yaşadığınız, tamamlandığınız bir ilişki yaşayabileceğini düşünüyor. Yani kökleri sağlam bir birliktelik bizimki.
Bunu ifade ediyor benim için. Sağlam bir insan. Ne zaman işim düşse ya da işte ne zaman bir yardım istesem, ne zaman bir sıkıntıda olsam bana destek olur. Beni yalnız bırakmaz. Ve tamamlanmaya gidebileceğim bir insan diyor. Belki evliliği düşünebileceğim. Belki bir ikili ilişki istesem, yaşamayı düşünebileceğim bir insan. Öyle biri olduğunuzu görüyor sizin arkadaşlar, düşünüyor daha doğrusu. Ve aynı zamanda da sizin bu insandaki karamsarlıkları götüren, bu insandaki korkuları götüren, ona yol gösteren biri olduğunuzu düşünüyor. Çünkü bu insan gerçekten bilinçaltı ile ilgili çok fazla korkuları olan biri, çok tedirgin olan biri. Kimi zaman aşırı duygusal davranıp bir şeyleri mahvediyor olabilir. Siz burada olgun olan tarafsınız arkadaşlar. Bu kişiyi destekleyen, daha empat, belki bu kişiye ilham veren, daha tecrübeli, bilge insansınız. Dolayısıyla da sizin ona yaptığınız bu bilgelik, yol göstericilik, bunu bu insanı karamsarlıktan çeken bir tarafa getirmiş. Belki hiç yapmayacağı şeyleri yaptı sizin için. Hiç düşünmeyeceği şeyleri düşündü ya da düşünüyor. Bunun etkisinin sizin olgunluğunuz, sizin bakış açınız ve onu değiştiren, dönüştüren tavrınız olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani diyor ki bana katkısı çok olan bir insan. Benim kadar korkak birini belki de bir şeylere ikna eden ya da kendimi değiştirebileceğime inandıran biri diyor. Böyle bir yanınız var. Onun üzerinde etki eden bir yanınız var arkadaşlar. Ve aynı zamanda da bu kişiye bazı bedeller ödeten biri de olabilirsiniz. Ya da bu kişinin bir takım bedeller ödemesine zemin hazırlayan o potansiyelde bir ilişki, bir insan olabilirsiniz. Yani ben bir takım bedelleri ödediğim takdirde onunla mutluluğa kavuşabilirim. Kendi hayatımda bir şeyleri yaktığım zaman, yıktığım zaman bu bir bakış açısı olabilir. Bu bir takım geleneksel kalıplar olabilir. Bu alınan radikal kararlar olabilir. Bir takım kalıpları yıktığım zaman, bir takım bedeller ödediğim zaman başarıyı, mutluluğu yakalayabileceğim bir ilişki ve arada kalmışlık duygusunu da çok sık hissettiğim, kararsızlığı da hissettiğim bir ilişki diyor. Ama burada vardığı sonuç şu, bir takım bedeller öderse, bir şeylerin riskine girerse, bir takım durumlarla ya da insanlarla köprüleri atarsa, işte bu ikilemden ve bu karanlıktan da kurtulabileceğini düşündüğü bir ilişki arkadaşlar. Bu şekilde geldi yorumlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Rumi'ye bir soralım ne diyor. Bakın Rumi de büyücü diyor. Evet, demek ki bu kişi aslında burada söylediği şeyleri yapabilir arkadaşlar. Çünkü büyücü kartı biliyorsunuz olmazları bile olduran kartımızdır. Burada kişinin kendine özgüveni vardır. Burada kişinin kendine inancı vardır. Ve iletişim yeteneğiyle kendini doğru ifade etmesi Ve ben başarırım, ben yapabilirim fikrine gelmesi vardır. Tabii bunu size de söylüyor aynı zamanda. Dolayısıyla bu ilişkide böyle bir potansiyel var. Gerek sadece bir takım riskler almak gerekiyor. Sadece bir takım bedeller ödenmesi gerekiyor. Tabii ki de seviyorsanız bunları da yapabilirsiniz ya da yapmalısınız arkadaşlar. Güzel olan, doğal olan aslında budur ki burada zaten bir ruh eşi bağlantısından da bahsettik bu kişiyle. Evet, bu şekilde geldi. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.